Yol TV'den kısa bir mola programına yeniden merhaba. Bu haftaki konuğumuz Yarsav kurucusu ve bir dönem başkanlığını yapmış olduğu Sayın Ömer Faruk Eminağaoğlu. Efendim hoş geldiniz.
Merhabalar, ben teşekkür ederim.
Sizleri hep hukukçu kimliğinizle tanıdık. Bu sefer de sanatla iç içe geçmiş, edebiyatla ilgilenen ve müzikle ilgilenen Ömer Faruk Eminağaoğlu'nu tanımak istedik. Hangi tür kitaplardan hoşlanırsınız?
<clears throat> Kitap deyince kuşkusuz hukuk alanında öne çıktık ama hukuku besleyen dünyasının tamamı bu anlamda edebi ve felsefi kitaplar öne çıkıyor. Bu yönüyle sadece hukuk değil, diğer kitaplarda ilgi alanımda ve okuduğum kitaplar.
Felsefi kitaplardan kısa bir örnek ve içeriğinden aklınızda kalan cümlelerden alabilir miyiz?
Hukukun temeli felsefe, hukukun temeli felsefe olunca bu özellikle felsefenin temellerine inersek Batı dünyasından hatta Anadolu <clears throat> ile ilgili yaşam anlamında bütün eserleri bunun içerisine katabiliriz. Felsefe olmadan bir hukuku düşünmek söz konusu değil. Düşünebilmek söz konusu değil daha doğrusu. Aksi halde sadece sabit bir bakış açısıyla olaya yaklaşmak mümkün. Hukukun kapılarını felsefe açıyor. Bugün de Türkiye'de giderek alanın daralması felsefenin tamamen dışlanmasından kaynaklanıyor.
O zaman Türkiye'yi değerlendirirsek felsefe ve hukuk aynı oranda bitmiş sayılıyor. Bu da Türkiye'nin geleceğiyle ilgili hem edebiyatı hem sanatı hem de müziği etkiler mi?
Şimdi üretim deyince bunu edebi olarak, felsefi olarak, müzik olarak, sanat olarak üretimi, emeği her alanda ele almamız lazım. Belli toplumsal hareketlerin ortaya çıkması, emek yoğun hareketlerin ortaya çıkması, insanın öne çıkması, sanatın öne çıkmasıyla, sanat alanındaki üretimle, edebi alandaki üretimle, bunun gibi insanın kendi emeğiyle ortaya çıkardığı her şeyin öne çıkmasıyla Türkiye'de özellikle Toplumsal olayların, insanın öne çıktığı dönemler 60'lara, 70'lere baktığımızda üretimin, emeğin bu anlamda en yoğun olduğu ve onun üzerine de toplumun çok daha kolay harekete geçirildiği dönemler. Bu üretim, bu emek azaldıkça insan da toplumun bir parçası. Topluma ulaşmanız, o kılcal damarlardan topluma ulaşıp topluma belli şeyleri daha öz, daha etkili, daha çarpıcı anlatmanız, toplumu harekete geçirmeniz söz konusu değil. Bu üretimin bugün özellikle 80 öncesi dönemdeki kadar yoğun olduğunu söyleyebilme şansımız üzülerek söz konusu değil.
Peki en son sinemaya ne zaman gittiniz? Ülkemizde bağımsız sinema adı altında konuşmuş olursak Nuri Bilge var.
Evet.
Ve Cannes Film Festivali'nde eli boş dönmeyen yönetmenlerimizden, sinema yapımcılarından bir tanesi.
Evet.
Bununla ilgili kısa bir değerlendirme görüşünüzü alabilir miyim?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Şimdi en son ne zaman gittiniz ve en çok ne zaman gittiniz derseniz en çok üniversite dönemimde okuduğum ilde gitmediğim sinema bütün arkadaşlarım gibi o dönem itibarıyla söz konusu değildi. Ama üniversite sonrası yaşantıma baktığımda sinemayı sinemada izlemenin giderek azaldığını ben de kendimde üzülerek görüyorum. Bu anlamda bir üniversite dönemimdeki yaşantımdaki kadar sinemaya gitme şansını, zamanını bulamadığımı belirteyim. Türkiye'de işte sinema dediğimizde kendi dönemim itibarıyla beni sinemaya çeken ilk dönemim itibarıyla Yılmaz Güney bizim için bambaşka bir isimdi. Şu anda Türkiye'de bu anlamda bir üretim ve yönünden Nuri Bilge öne çıkan bir isim. Çok saygın bir isim. Türkiye'de de bu yönüyle sanata, sanatçıya değer verildiğinde öne çıkıldığını görüyoruz ama keşke bu isimleri biz gereken yerde tutabilsek, o değeri kendimiz verip ortaya koyabilsek ama Türkiye Bu konuda sanata, sanatçıya yeterli değeri vermiyor. O ortam sağlanmıyor. Kendi çocukluğuma bakıyorum, bugüne bakıyorum. Çok küçük bir ilçede yetiştim, büyüdüm. İlkokulu okudum. Bugün o ilçenin nüfusu 6000. O ilçemde 3 tane sinema vardı. Daha sinemaya ilkokulda gittim. Ve evden kaçarak sinemaya giderdik. O günkü koşullarda çocukluğumuz öyle başlamıştı. Çocukluğumuz öyle başlayınca onların bize verdiği değerler bambaşkaydı. Belli toplumsal konuları, sorunları veya insanı insan yapan değerleri oradan alıp ona göre kendinizi yetiştirme, biçimlendirmeniz çok daha etkili olabiliyordu. Bu koşulların giderek azaldığını, budandığını, hele hele 12 Eylül'den sonra bunların tamamen tamamen eskisinden çok çok daha uzaklaştırıldığını görüyoruz. Bugün bırakın 3000, 5000, 10.000 nüfuslu ilçeleri, büyük illerde neredeyse sinema istediğimiz ölçüde kalmadığını görüyoruz. O ortamların sağlanmadığını görüyoruz.
Yılmaz Güney'in, peki Yılmaz Güney dediniz. Yılmaz Güney'in en çok sevdiğiniz filmi hangisi? Aklınızda kalan ya da hatırladığınız kadarıyla perdesi olarak hangi bölümünü?
Evet, Yılmaz Güney deyince aklımıza gelen Yol filmi var, Duvar filmi var ve orada hakkını arayan, ezilenlerin yanında o iradeyi sergileyen, onları öne çıkaran, insanı insan yapma anlamında kula kulluğa karşı çıkan o iradeyi görüyoruz ve toplumun duygularına nasıl tercüman olduğunu görüyoruz. O ezilmişlerin yanındaki öne çıkan tutumu, davranışı görüyoruz. Bunlar Yılmaz Güney'i zaten öne çıkarıyor. Bunlar akılda kalıcı ve değişmeyen şeyler.
Peki hangi müzik türünü daha çok seversiniz Sayın Eminağaoğlu? Veya bu müzik türlerinden bize örnekler verebilir misiniz?
Evet, herkes yetiştiği koşullardan kuşkusuz etkileniyor. <clears throat> Yine ilkokulda olduğum dönemde yaşantımda ilk karşılaştığım sanatçı Selda idi. Daha Selda yetiştiğim ilçe Şavşat'ta bir konser için geldiğinde ilk dinlediğim, bizzat canlı olarak dinlediğim sanatçıydı. Dolayısıyla Selda benim yaşantımda hele hele müzik dendiğinde bambaşka bir yeri var. O nedenle Selda'nın Hemen hemen bütün şarkıları, bütün türküleri her zaman dinlediğim, elimin altında olan, hatta en son gittiğim konserde bir Selda konseridir. Bir Edip Akbayram konseridir. Toplumsal sorunları öne çıkaran, biraz da protest diyelim, Anadolu müziği diyelim. Bunları öne çıkaran müzikler daha çok tercih ettiğim, dinlediğim müzikler. Ve dediğim gibi ilk dinlediğim Selda'nın yeri değişmedi ve değişmeyecek. O şekilde devam ediyor ama bu çerçevedeki halk ezgilerini öne çıkaran, işte <clears throat> bir Arif Sağ'dan Muhlis Akarsu'ya, Aşık Veysel'e kadar örnekleri oldukça fazla artırabiliriz. Soner Olgun'dan Rahmi Saltuk'a, Tolga Çandar'a birçok şeyi bu gibi eserleri, sanatçıları öne çıkarabiliriz dinlediğim her zaman.
Peki sizi en iyi anlatan türkümüz hangisi?
Şimdi tek bir parçaya indirgersek bu anlamda bunu biraz tek şarkıda ifade etmek zor ama Edip Akbayram'ın motorları maviliklere süreceğiz deyip bu şu an yaşadığımız <laughs> sorunlardan çıkacağımızı topluma da moral olarak ifade edelim. O şekilde belirtelim.
Bildiğimiz kadarıyla doğal yaşamı da seviyorsunuz.
Evet.
Doğal yaşamda tarihi olarak ya da ormanlık, deniz gibi yerleri gezmeyi mi seversiniz ya da bilindik üzere doğalda, kırsalda gezmeyi mi?
<clears throat> Doğa her yönüyle güzel. Tarihi eserleriyle, geçmişiyle, deniziyle, dağıyla, ovasıyla, gölüyle, her şeyiyle, doğayı bozulmamış o değerleriyle, her yönüyle yaşamak güzel. Ben de özellikle yeşili, özellikle tarihi dokusuyla, o canlı dokusuyla, bozulmamış dokusuyla doğanın içinde olmayı, dağları, ovaları, doğayı, bizzat doğayı yaşamayı severim ve her zaman ilk fırsatta da kendimi dağlara atmaktan büyük bir zevk duyarım.
En çok sevdiğiniz şair ve şiir dersem?
Şimdi şiir, şair deyince burada değişmez bir isim ortaya çıkıyor. Nazım Hikmet ortaya çıkıyor. Nazım Hikmet'in Kuvayi Milliye Destanı'ndan başladığımız zaman Nazım Hikmet'in şiirleri arasında tercih yapmak çok çok zor. Ama Kuvayi Milliye Destanı'nın yeri başka.
Peki günümüz şairlerden en çok şu an yaşayan şairlerden en çok hangisi hoşunuza gidiyor? Ve en çok sevdiğiniz şiir hangisi?
Günümüz şairleri arasında tercih yapma yönünde belli bir isim öne çıkarma değil ama yine aynı çerçevede toplumsal konuları esas alan şiirler öne çıkıyor bu noktada.
Peki Ömer Faruk Eminağaoğlu hiç yemek yapar mı? Ya da tek kaldığınız zaman yemek yapmayı sever misiniz?
<clears throat> Evet, bir aile babası olarak gerektiğinde yalnız yaşayan, hele hele meslek yaşantısının da yaklaşık 15, 10, 13-15 yıla yakınlık bir dönemde sürgünler nedeniyle yalnız yaşayan, yalnız <laughs> yaşamak durumunda kalan bir kişi olarak gerek öğrencilik dönemi gerek meslek yaşantısı dönemi hayat, yaşam koşulları tek başına yaşamayı gerektirdiği için yemek yapmak kaçınılmaz olarak söz konusu oluyor. Aynı zamanda ev içerisinde de bu böyle. Mutfak yaşamın bir parçası. Bu anlamda doğal olarak mutfağa girmek elbette. Bu anlamda yemek türü diyorsanız çok az zamanımı alacak, fazla yemek ye zaman ayıracak değil ama kendi yöremden yöresel olarak peynir eritmesi diye nitelediğimiz ama herkesin mıhlama diye bildiği, benim için her zaman bir can simidi şeklinde en kısa, en pratik yaptığım ve bu anlamda hemen sorunumu çözdüğüm yemek olarak onu ifade edebilirim.
Peki evde kaldığınızda kendi kendinize türkü, şarkı böyle mırıldanma alışkanlığınız var mı?
Mırıldanırım tabii ki mırıldanırım. Yani şarkı, türkü insanın hiç aklına getirmemesi mümkün değil. İnsanın insan olması nedeniyle şarkı, türkü doğal olarak bunu mırıldanıyor. Kula kulluğu reddetme anlamında bu türküler, ezgiler, işte toplumsal sorunlara tepki, isyan, refleks anlamında çeşitli dizeleri ifade ediyorum, söylüyorum.
Gördüğüm kadarıyla büronuzda resim tablosu var. Demek ki bu da sizin resme olan tutkunuzun kaynaklandığını gösteriyor. Bu konuyla ilgili, resimle ilgili bilginizi de öğrenebilir miyiz?
Resimle de elbette bürodaki resimler biraz da adaletin düştüğü durumu gösteriyor. Türkiye'de resim hem belli şeyleri en çarpıcı ifade anlamında ve bu noktada da büroda görülen resimlerde hem bir toplumsallık, toplumsal hareket, hem adaletin düştüğü durum. Resimle ilgim var. Türkiye'de de gördüğünüz resimler adaletin düştüğü durumu gösteriyor. İşte bir adalet tanrıçasının gözü açılırsa nereye bakıyor? Toplumda baskın olan güce, baskın olan güç iktidar, iktidarın gücü adaletin gözünde kendini resmeder, ortaya çıkarsa toplumun hali de işte vicdanından kopmuş bir adalet haline geliyor. Resim insanı bu anlamda yaşamının en etkili ifade şekillerinden ve yaşamın içinde olmazsa olmazlardan bir tanesi.
En çok sevdiğiniz ressam ismi öğrenebilir miyiz? İsmi hangisidir?
Dünyaya gidersek Van Gogh'tan gelir. Bu anlamda öne çıkan isim daha çok portre isimleri Van Gogh, Monet, o gibi isimler öne çıkıyor.
Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı Sayın Eminağaoğlu?
Evet, hukukçu kimliğimle öne çıktım ama şunu ifade edeyim. Spor, resim, sanat, sanatçı, bunların hepsi insan hakları bağlamında öne çıkan konular. İnsan haklarının etkin kılınması, tüm bunların etkin kılınması, bunların etkin yaşanacağı ortamın hazırlanması, aynı zamanda sanatın, sanatçının korunması, toplumun da bu anlamda daha duyarlı hale getirilmesi, insan haklarının daha etkin olması ve kula kulluğun yok olması, kişi yönüyle insanın daha etkin hale gelmesi demek. Sadece hukuka salt günlük yaşantımızdaki yönüyle değil, bir de bu yönüyle yaklaşmak, hukukun insanı insan yapan bu değerleri de etkin kılıp koruması yönüyle de yine bir mesleki boyutla konuya yaklaşayım. İnsan hakları bağlamında da sanatın, sanatçının özellikle korunması, bu ortamın da geliştirilmesi gerekiyor.
Sayın Ömer Faruk Eminağaoğlu'nu ağırladık. Gelecek haftaki programımızda tekrar birlikte olmak üzere Yol TV'den herkese hoşçakalın.